Basketball.com.tr'ye hoş geldiniz. NBA gündemini Kaan Kural'la değerlendireceğiz. All-Star gündemimiz tabii ki.
Tabii.
Üçlük ve yetenek yarışmalarını konuşacağız ama önce bence büyük maçı konuşalım. Çok olaylı. Oradan başlayalım diyorum.
Okey.
Çünkü geçtiğimiz hafta Golden State Warriors Oklahoma City maçı oldu. Orada bir gerilim oluştu. Başladı hafiften Westbrook Durant arasında çekişme.
Aha.
Bence oradan çok yürüyecek yani. O maç sırf o ikisi için bile izlenir. Ne diyorsun? Hem o maçtan başlayalım. Oradaki Russell Westbrook 20 sayı mı gerilerdi, 15 sayı mı gerilerdi? Geliyorum diye timeout'a çıkmışlardı. Nasıl değerlendiriyorsun bu elektriklenmeyi?
Ya biraz suni bu elektriklenme. Ha çünkü ya Russell Westbrook çok böyle tutkulu bir karakter ama öyle taktı mı takacak, bunu kan davası yapacak falan bir karakter değil. Kafasına bir şey takan bir adam değil zaten. Diğer taraftan bakarsan Oklahoma City cephesinde Durant LeBron'un yaptığı gibi çirkin bir şekilde de bırakmadı. Yani önceden gideceğini ilan etti, söyledi ve gitti. Yani sonuçta ayrılık tabii ki şey, hani bir acı veriyor ama hani kimseyi de kandırmadı sonuç itibariyle. Oklahoma City'nin içinde acısı var ama öyle bir yani kin olacak bir durum da yok. Westbrook'un tabii biraz hayal kırıklığına uğramış olması normal ama yani temiz bir ayrılık oldu diyelim sonuç itibariyle. Ve şey sonuçta Westbrook'un genel tarzı kin tutmaya yatkın değil ama çok ateşli bir karakter olduğu için bir yerlerden fırlıyor işte. Yok fotoğraf makinesi, fotoğraf şeyi kılığıyla gelmiş. Yok Bob Beamon formasıyla geldi. Alttan alta mesajlar veriyor ama ya bunlar tatlı mesajlar yani öyle o kadar abartılacak gibi değil. Biraz medya bir şey çıksın diye çok peşinde koşturuyor. Bir şey de olduğu yok yani. Hani işte sahada geliyorum geliyorum. O da geliyorum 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 yaptı. 20 sayı geride yenileceksiniz biliyorsunuz dedi Kevin Durant de.
<laughs>
Yani bence biraz bir şeyler çıkar mı diye uğraşıyorlar ama bir şey yok ortada yani.
Bu maçta nasıl olur araları sence?
Ha şimdi bu maçta da gene böyle tatlı atışmalar ya da tatlı dokundurmalar olabilir. Yani mesela işte Russell Westbrook Kevin Durant'e pas verecek mi diye herkes merak ediyor. Aynı anda sahada tutacak mı Steve Kerr ayrı konu. Şimdi Steve Kerr'ün şeyi var. Biliyorsun 4 Golden State'liyi aynı anda sahada tutup yanına kimi koyacaksın sorusuna cevap vermiyor. Yani Westbrook artı 4 Golden State'li oynatırsa o da bayağı trollemiş olur. O biraz tuhaf olur. Westbrook'un maç boyunca Durant'e hiç pas vermemesi veya bütün pasları Durant'e atması gibi bir arası olmayan bir denklemden bahsediliyor. Ya ama bunlar da hani Ateş olmayan yerden duman çıkarma çabaları gibi bence. Çok bir şey yok çünkü. Ama hani maçı nasıl daha ilginç ve izlenir kılarsın? Bu tip merak edilecek noktalarla. Sonuçta merak etmiyor musun? Ediyorsun tabii. Sen de ediyorsun.
Evet.
Ben de. Hani pas verecek mi? Hiç mi vermeyecek? Çok mu verecek? Trolleyecek mi? Vesaire. Bunları merak ediyorsun. Çünkü maçın maçla alakası olmadığı için ayrı eğlenceler buluyor insanlar kendilerine.
Bu sefer izleyecek misin? Sırf bu iş, bunun için izlenir abi.
Yok ya, ertesi gün özetten bakarım. <laughs> Bunu özette de görürsün. Abi şöyle, ben profesyonel olarak yıllardır çalıştığım için All-Star'ı sürekli hani yerinde de anlattım, canlı yayında da anlattım. Ya benim All-Star'la bir sorunum yok. Ama All-Star'ı sevmiyorum o kadar. Yani daha doğrusu All-Star bana çok hitap etmiyor diyeyim. Sevmiyorum demeyeyim. Eskiden de çok şey yapmazdım ama izlerdim ki aralarında gerçekten çok heyecan verenler oluyor. Dinamiği gereği, hikayesi gereği, Jordan'ın son All-Star'ı vesaire. Fakat özellikle son 3-4 yılda pace and space, yani tempo ve alan paylaşımı basketbolu yükseldikçe bunun basketbol sahasında büyük katkıları oldu ama All-Star'a şeyi çok zararlı oldu. Çünkü pace and space'i, tempolu ve alan paylaşımına dayalı oyunu yoğun oynamazsan, öyle hani lay lay lom abi birbirimizi yormayalım, zorlamayalım diye oynarsan şut idmanı oluyor abi. 10 kişi bu tarafa gidiyorlar, şut atıyorlar, 10 kişi bu tarafa gidiyorlar, şut atıyorlar, 10 kişi bu tarafa gidiyorlar, şut atıyorlar, 10 kişi bu tarafa gidiyorlar. Ve maç iyiden iyiye zaten hani oyuncular arasındaki dostluk falan da çok arttığı için. Eskiden çünkü oyuncular bu kadar arkadaş değildi 80'lerde, 90'larda. Şimdi arkadaş dostluk da arttığı için All-Star maçı tamamen şeye döndü. Abi bak bak ben ne yapacağım şimdi, bak bak şimdi ne yapıyorum bak falan gibi bizim hani havuzda böyle smaç yaptığımız şeylere falan döndü.
Hı.
O da bana çok hitap etmiyor yani. Ben maç yoğun oynasınlar demiyor kimse. Ama maç gibi olsun. Bu maç gibi olmuyor ki, bir gösteri gibi oluyor. Yani sahne sanatı gibi oluyor. Broadway'de NBA müzikali vermiş gibi bir şey. Yani sevebilirsin. Bunda bir sakınca yok. Çok da hani görsel olarak eğlenceli de oluyor. Ama bana çok hitap etmiyor. Yani ben o yüzden seyretmeyi düşünmüyorum. Ertesi gün özetine bakarım.
Kim kazanır?
Ha onu da bilmiyorsun ki. Çünkü kazanmak üzerine oynanan bir takım maç değil. Ama tabii Batı daha iyi takım yani sonuç itibariyle.
Doğu kazanabilir bence. Daha fazla ilk defa All-Star olan var ya. Hani daha fazla çaba gösterebilirler.
Ve olabilir. Olabilir. Olabilir.
Russell Westbrook MVP olur mu? Bu sene gene.
Ya artık olmasın abi artık yeter. <laughs> Yani şöyle bir zamanlar 2000'lerin ortasında o bir ara çok popülerdi. Oyunculardan biri çıkıp baya baya yamyamlık yapıp hani her topu kendi atmaya çalışarak All-Star, yani All-Star MVP'si olmak. O da bir şey CV'sine yazdırmak için çok uğraşıyordu. Kobe yaptı, LeBron iki kere yaptı, Kevin Garnett yaptı bir kere falan. O iyiden iyiye tadını kaçırıyor işin. Westbrook'un doğası bu. Yani Westbrook özellikle <laughs> MVP olmak için yapmıyor, doğası bu. Doğal olarak şimdi hiç kimse yapmadığı Westbrook da hani MVP olayım diye değil, oyun stili gerektirdiği için yaptığından dolayı MVP olmaya en yakın aday oluyor genelde. Ama biraz da ritim işi abi. Bir ritim bulursun, arda arda birkaç tane sokarsın. Zaten kimse de çok umursamadığı için biri yakalar yani.
O zaman daha çok merak ettiğin yetenek yarışmasına geçelim.
Ha.
Yetenek yarışmasında kimi destekliyorsun? Kim tutuyorsun?
Valla kimseyi desteklemiyorum ama yani bu ekipten Wall'un kazanması daha mantıklı yani sonuç itibariyle.
Şut sokamayabilir. Bir tek benim derdim o.
Wall son dönemde çok iyi şut atıyor ya. Ya bir de zaten şey biraz yanıltıcı. Yetenek yarışmasında süratli olmanın avantajı çok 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 düşük. Yani dünyanın en yavaş oyuncusuyla en hızlı oyuncusu arasında bir saniye, 1,5 saniye fark ediyor zaten o kadar mesafe. Önemli olan ilk seferde pası verebiliyor musun, şut sokabiliyor musun? Geçen sene Karl Anthony Towns kazandı mesela. Tam hızlı hızlıdır da guardlar kadar hızlı değil ya sonuçta. Isaiah Thomas'tan hızlı mı abi?
Değil.
O yüzden hani ne bileyim yani Wall olabilir diye düşünüyorum ama bu biraz şey ya, o da hiç yani yarışma gibi olmuyor zaten. Geçen sene Karl Anthony Towns çok ciddiye almıştı ve o yüzden de çok da eğlenceli olmuş. Ama bunu ilginç kılmayı başardılar. Uzunların da işin içine girmesi, ya Isaiah Thomas'ın, Kyrie Irving'in, Stephen Curry'nin bu yarışmaya katılıp ya da John Wall'un katılması gerçekten bir heyecan veriyor. Çünkü işin yarışma tarafı o kadar belirleyici değil. Yani orada birinci olduğun zaman en hızlı, topa en hakim, en yetenekli olmuyorsun ki. Bu bir yarışma. Bir tane şut soktun mu soktun mu. Sokamadın mı 2 saniye kaybediyorsun. O yarışmanın kaderi değişiyor zaten. O yüzden yarışma tarafı bir şey ispatlamadığı için eğlence tarafına bakmak lazım. O da uzunların katılması açısından çok önemli. Keşke Joel Embiid olabilseydi yani.
Evet. Onun yerine Jokic var galiba ama.
Hı hı.
Jokic de
Ya yok işte çok iyi de Embiid şovmen abi.
Embiid daha, evet. Embiid daha hızlı bir de.
Yani o yüzden.
Burada sen o zaman John Wall'u seçtin.
Ya öylesine söyledim yani John Wall diye.
Ben Isaiah Thomas'ı seçtim. Bakalım tutturabilecek miyiz?
Ha, olabilir. Isaiah Thomas daha iyi aday.
Üçlük yarışmasına geçelim.
Geçelim.
Burada kimi destekliyorsun? Kim kazanır sence?
Valla şöyle
Hepsi iyi aslında bu arada.
üçlük yarışması tamamen bir ritim işi abi. Yani o sırada atarken ritmini bulduğun zaman takır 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 arka arkaya atıyorsun ve iş bitiyor. Zamanında abi bunun Nowitzki, Paul Pierce gibi hani gerek atış stilleri gereği, gerek genel şut yüzdeleri gereği, özellikle Paul Pierce'in kazanmaması gerekiyordu. Ama o an bir ritim bulup kendilerinden çok daha iyi üçlükçülerin arasında şampiyon olmayı başardılar. Ya bu bir de işte atış stilinin yarışmaya uygunluğu var. Hani fazla güç harcamadan, fazla sıçramadan atman gerekiyor. Nowitzki ve Paul Pierce bile kazandı. O yüzden hani o an yarışma anında kimin kendisini bulduğu çok önemli. Fakat şöyle bir şey var abi. Bir zamanlar ondan 5-6 yıl öncesine kadar üçlük yarışmasına katılanlar arasında işte iyi üçlükçüler, çok iyi üçlükçüler ve elit üçlükçüler vardı. Abi şimdi hepsi elit.
Evet. Hepsi iyi.
Yani bu oyunculardan hangi birine abi üçlük konusunda o kadar da iyi değil diyemeyeceğin adam yok ki aralarında neredeyse. Ritim o zaman hepsi kazanabilir. Ama illa bir favori göstermek gerekiyorsa en çabuk ritim bulan ve ritim bulduğu zaman hakikaten büyük bir patlama yaratan Klay Thompson diyeceğim. Çünkü o bir attım abi 10 tane üstü atıyor yani.
Ben de en çok CJ McCollum ciddiye alabilir gibi geldiği için CJ McCollum diyorum.
Olabilir.
Ama ritim bulmasına bak. İlk turdan da elenebilir bu arada CJ McCollum.
Bu arada yani hepsi acayip abi yani. Bu kadar yani tabii NBA'in 3 sayı konusunda tarihin en acayip dönemini yaşıyoruz zaten. Bütün rakamlar ortada. Bu katılanların hepsi çok elit üçlükçü. Ama abi bak mesela bu sene geçtiğimiz yıl oranla daha kötü atıyor. %47 geçti hatta oranı. Yani bu sene en iyi üçlükçülerden biri değil. Bir tık altında Stephen Curry ama Stephen Curry olmadı mı da yarışmanın biraz tadı kaçıyor. Çünkü bu üçlüğün tarihin en iyi olduğu dönemine rağmen Stephen Curry apayrı bir yerde. Yani üçlüğün tanımı resmen adam.
Eric Gordon şu stili nasıl bu yarışma için?
Çok iyi sayılmaz. Çok iyi sayılmaz.
Değil mi? Biraz durarak atıyor.
Evet. Ama yani öyle çok problem de değil yani.
Asıl keyfi kaçıran yarışma bence smaç yarışması.
Evet.
Pek merak etmiyorum ben bu sene smaç yarışmasını.
Öyle değil mi abi? Bir kere Aaron Gordon geçen sene tarihin en iyi smaç yarışmalarından biri, tarihin en iyi smaçlarından birini yaptıktan sonra alamadıktan sonra herkese bir burukluk oluştu. Ki ben onu hep tekrar ettim, bir daha tekrar edeyim. Zach LaVine değil, puanlamanın hatalı, daha doğrusu puanlamanın tuzağına düştü. Çünkü Zach LaVine de olağanüstü bir smaç yaptı. Ona da 50 vermek zorunda. O 50'lik bir smaç. Aaron Gordon, yani Aaron Gordon'un smacı yani tam puan, tam puan, tam puan. Ama LaVine'inki de öyle. Puanlar yetmiyor. Anlatabiliyor muyum? Bence keşke şöyle bir statü getirilseydi. Uzatma olmasaydı. Hani eşitlik durumunda en iyi smacı yapan oyuncuya verilir diye. En iyi smacı da Aaron Gordon yaptı. Ama şimdi eşit bitirdikleri için uzatmalara geçti ve uzatmalarda yendi zaten Zach LaVine. Yani dünyanın en güzel golünü attın diye işte 2 gol sayılmıyor. O yüzden onu demeye çalışıyorum. Ama doğal olarak da smaç yarışmasının doğasına aykırı yani. Yani o adam o kadar daha iyi smacı yaptığı halde daha fazla puan alamadığı için çünkü puanları şey diye veremezsin. Abi işte yeni bir standart belirledi. Bu adamınki 50 ise bu 50 olmaz diyemezsin. 50'lik smaç belli yani.
Yani
O zaman ikinci smaçları ne yapacaksın mesela? Keşke öyle bir kural getirilse. Yani eşitlik durumunda en iyi smacı yapan ödülü alır dense Aaron Gordon şu anda smaç şampiyonuydu.
daha adil olur. Evet.
Yazık ki Zach LaVine olağanüstü smaç şampiyonu yarışması, yani gelmiş en iyi smaç yarışmalarından birini çıkarmasına rağmen hep haksız kazandı <laughs> diye anılıyor. Görece haksız kazandı zaten yani. Hani Aaron Gordon daha çok hak etmişti ama Zach LaVine hak etmemişti. Yani haksız değildi. Sadece daha az hak etmişti. Şimdi bu sene tabii Zach LaVine olmayınca herkes Aaron Gordon'un hani abi hak ettiğini alsın diye bakıyor. Şimdi alabilir zaten.
Ama çünkü DeAndre Jordan zaten uzun oyuncu olduğu için şans çok düşük. Yani uzun oyuncuların işi çok zor. Glenn Robinson III iyi bir smaççı ama çok öyle ekstrem çünkü Gordon çok elit. Fakat abi orada bir tane isim var. Yani çoğu insan duymamıştır o oyuncunun ismini. Çünkü zaten seçildiğinde toplam NBA kariyerinde 3 sayısı vardı.
Derrick Jones Jr. mu?
Yani Derrick Jones Jr. Toplam NBA kariyerinde. Ama boşuna çağrılmadı Derrick Jones Jr. Derrick Jones Jr. muazzam bir smaççı. Ve Aaron Gordon hiç kolay değil. Bir de Derrick Jones Jr. buna hazırlanmıştır özel muhtemelen. Çünkü tabii spotların altına çıkacağı ilk yer Aaron Gordon'un çok ciddi bir rakibi var.
Başka işi yok. <laughs>
Bu arada hani profesyonel oyuncular tabii ki olağanüstü atletler ve hani çok çalışıyorlar vesaire ama smaç konusunda dünyanın en iyileri değiller, onu unutmayalım. Smaç başka bir şey çünkü. Bir gösteri. Atletik yetenek falan tabii ki önemli. Basketbolcular falan. Ama dünyanın en iyi smaççıları aslında NBA oyuncuları değil yani. İşte bu Justin Kilgannon mıydı? Yok işte Kadir Zaviller. Yani YouTube'a bakarsanız muazzam hayatları smaç yapmak olan çok acayip acayip karakterler var yani.
Son olarak emojileri sorayım. Gördün mü emojileri?
Ha. <laughs> Gördüm gördüm. Bayıldım ya.
Ya ben orada Curry'i Cook niye yapmışlar?
Ama
Aşçı yapmışlar. Curry aşçı çıkmıyor mu?
evet.
Aşçı şapkası var. O Harden'ın hareketiydi.
Şöyle Harden'ın hareketi yemeği pişiriyorum ama Curry'nin şu anda iyiden iyiye oturan lakabı Şef Curry. Yani aşçı aslında şeyin lakabı. Yani Harden'ınki hareket. Hani yemek karıştırma hareketi. Ama şef lakabı artık iyiden iyiye Curry'e oturdu yani. Bu arada devrin nasıl değiştiği de bir örnek bu. All-Star gelirken beklenen ve hani öne çıkarılan şeyler yeni All-Star emojileri. Yani işte All-Star formaları şu bu falandan başka bir yere gittik. Dijital dünya böyle abi.
DeMarcus Cousins'ın emojisini çok beğendim.
Ben de Ernie Johnson'ınkini beğendim.
Hayalet yapmışlar üstüne şey.
Çok güzel pop şey var. Papyon.
Kevin Durant'inki cupcake olmalı mıydı peki? <laughs>
<laughs> Oklahoma City sınırları içinde bağlanırsan IP'nin Oklahoma City'deyse öyle çıkıyor.
Çıkması lazım diyorsun. Tamam. Seyircilerimizden de bütün seçimleri yapmalarını bekliyoruz. Karşılaştırırız sonra. İyi günler.